Hür Fikirler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Üniversite tanıtım videoları serimiz Akdeniz Hukuk Fakültesi ile devam ediyor. Ben Hatice Keser, bugünkü videomuzun moderatörlerini yapacağım. Rezan, Büşra ve Kadir bizlerle bugün. Merhaba arkadaşlar, kendinizi kısaca tanıtarak başlayalım isterseniz, daha sonra sorularımıza geçelim. Büşra, seninle başlayabiliriz.
Merhaba, Büşra Özsoy. Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Eylül'de yaşıyorum.
Van'da yaşıyorum. Bu kadar.
Ben 3. sınıf öğrencisiyim. Diğer 3. sınıfa geçtim. Eylül'de 3. sınıf olacağım. Diğer arkadaşlardan farklı olarak. İsmim Kadir Akça. Muğla Fethiye'liyim. Bu kadar.
Tamam, o zaman ben ilk sorumuzla başlayayım. Tercih dönemi hakkında bir video hazırlarken hazır, ben sizin tercih döneminiz hakkında sormak istiyorum ilk soruyu. Tercih döneminizde sizi Akdeniz Hukuk'a yönlendiren şey neydi? Neden Akdeniz Hukuk? Büşra, seninle başlayalım tekrar istersen.
Evet.
Ben üniversite sınavına hazırlanırken hep Ankara istiyordum. Hep kafamda Ankara vardı. Açıkçası Antalya'yı ve Akdeniz Hukuk hiç düşünmüyordum. Başka şehirlere de düşünmüyordum. Ama yani sınav sıralamamı öğrenince maalesef Ankara olmayacağını gördüm. Sonra işte diğer şehirlere de şans vermeye başladım. Akdeniz Hukuk yazdım çünkü Antalya çok güzel bir şehir. Hani biraz da araştırdım işte kampüsünü, olanaklarını vesaire. O yüzden Akdeniz'i yazmaya karar verdim. Yani benim için bu şekilde oldu. Aslında ilk seçeneğim değildi. İlk istediğim yer değildi.
Ben aslında işletme istiyordum. Hukuk hedeflememiştim. Ama sıralama gelince mezuna kalmak istemedim. Tercih listeme de sırasıyla yazdım. Akdeniz Hukuk geldi. Yani pişman mıyım değilim.
Hikaye biraz daha farklı. Ben sayısalcıydım sınava <laughs> hazırlanırken. Ya hukuk ya tıp istiyordum. Yani bu arada işte o dişçilikler, eczacılıklar falan da vardı seçenek olarak ama onlar pek yapabileceğim alanlar değildi. İşte sınav pek istediğim gibi geçmedi. Tıp hayali baktım gidiyor. Hukuka yöneldim. Açıkçası hani evime de yakın biraz hani işte Muğla'da hukuk yok. Ya İzmir'de ya Antalya'da var. Hatta sıraya da 1'e 9 Eylül 2'ye Antalya yazdım yani. İşte 9 Eylül biraz da köklü diye. İşte hocalarım falan da zaten 9 Eylül olur dedi. Hatta bir açtım işte tercihler açıklandı. Sonuçlar Akdeniz Hukuk geldi. Üzüldüm ben ilk başta. <laughs> Neden İzmir olmadı diye.
Ama şu an çok beğeniyorum. Çok güzel bir okul. Benim tercihim de bu şekilde. Bilmeden sadece puanlara göre bir sıralama yaptım. Sadece
Peki, bir diğer soruyla devam ediyorum ben. Okulunuzun devam zorunluluğu var mı? Hocalarınızın bu konudaki tutumu ne?
Ben başlayayım yine isterseniz. Devam zorunluluğumuz yok. Ana derslerin birçoğunda yok. Sadece 1-2 derste oldu bu zamana kadar devam zorunluluğumuz. Zaten 1,5 senedir pandemideyiz. Hani pandemide zaten hiç devam zorunluluğu yoktu. Yani bu zamana kadar 4. sınıfa kadar aldığım derslerde sadece 3 derste falan devam zorunluluğum vardı. Onun dışında yok.
Buna şöyle bir ekleme yapabilirim ben. Dedikleri aynen doğru. Ama bazı derslerde devam zorunluluğu yerine imza attırma durumu var. İmza alıyorlar sadece. O imza attığımız derslerde hoca listeden aniden birkaç isim seçip sınıfta mı diye kontrol edebiliyor. Onun dışında devam zorunluluğu yok zaten.
Evet, aynı şekilde yani devam zorunlu zaten çoğu derslerimiz aynı olduğu için sadece işte Reza'nın dediği gibi bazı derslerde hocalar imzaya önem veriyor. Evrakta sahtecilik olmasın gibisinden. Ya ben bunu fakültede çok az ders görebildim. Yaklaşık 6-7 ay kadar ama birkaç defa bu oldu yani. Hoca işte bir anda Büşra Özsoy burada mı gibisinden artık yoklama alabiliyordu. Onun dışında devam zorunluluğu yok fakültede.
O zaman biraz kampüsümüzden bahsedelim. Kampüsünüz hakkında neler söyleyebilirsiniz? Yerleşkenizden memnun musunuz?
Ben yerleşkeden çok memnunum açıkçası. Kampüsümüz Antalya'nın çok güzel konumlarından, yani Konyaaltı'nın en merkezi yerinde, işte sahile çok yakın, Antalya merkezine çok yakın. Yerleşkemiz gerçekten çok güzel. 3 ilçeyi de kapsıyor diyebilirim aslında. Antalya'nın en büyük 3 ilçesini. Kampüsün içi hakkında da çok olanakları çok fazla olan bir kampüsümüz var. Hatta bence Türkiye'nin en güzel kampüslerinden birisine sahibiz diyebilirim. 3 tane çarşısı var içerisinde. Yani kampüste yaşıyorsanız, yurtta falan kalıyorsanız kampüsten hiç çıkmadan her şeyinizi halledebilirsiniz diyebilirim.
Evet. Yani kampüs olanakları da çok iyi. Kampüs çevresi de çok iyi. Büşra'nın dediği gibi sahillere yakın veya işte böyle işte günümüzde insanların çok kullandığı yaşam alanları tarzı yerler de var. Yani böyle bir 500 metrelik bir çap içerisinde 3-4 tane alışveriş merkezi var. Bunlara çok yakın bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Kampüsten çıkar çıkmaz alışveriş merkezine gidebiliyorsunuz yani. Bir ihtiyacınız olduğunda. Benim bir dezavantajım, ben köpekten çok korkuyorum. Geceleri biraz çok köpek oluyor kampüste. Pek gece kalmamaya çalışıyorum o yüzden. Onun dışında bana göre kampüsteki eksiği bu. Özellikle bizim fakültenin <laughs> kantininde bir tane siyah köpek vardı. Hala oradaysa o çok kötüydü. Beni çok etkiliyordu. <laughs> Onun dışında kampüs hayatı çok eğlenceliydi. İnşallah Eylül'de tekrar yaşayacağız.
Peki kampüsünüzün ulaşım ve konaklama olanakları neler?
Kampüsümüzün içerisinde kız ve erkek yurdu var, KYK yurdu. Çevresi dediğim gibi 3 tane ilçenin zaten tam ortasında bulunuyor. İşte genelde öğrenciler az önce Rezan'ın da söylediği gibi Kültür Mahallesi'nde kalıyorlar. İşte onun yanında Gülveren vesaire başka mahalleler de var. Konaklama açısından çok fazla seçenek var. İşte özel yurt, apart vesaire ama birazcık sanırım diğer şehirlere göre pahalı bir şehir. Ulaşım açısından da kampüste 5 tane kapı var. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Ve hangi kapıda?
Ulaşım açısından kampüs de bayağı rahat. Onun dışında şehir de rahat zaten. Çok fazla sürmüyor bir yerden bir yere gitmek. Evler normalde biz bir 2018 girişliyiz. 2018'de çok pahalı değildi normalde diğer şehirlere göre. Ama bu son zamlarla birlikte normal şehirler seviyesine geldi diyebilirim.
Ben de aynı fikirdeyim. Ulaşım Antalya'da çok rahat. Yani sadece kampüs içerisinde değil, yani ringler olarak da şehir olarak da özellikle Muğla'yla kıyaslamam gerekirse çok rahat. Ben ondan çok rahat etmiştim açıkçası. Yani bizim burada o kadar gelişmiş bir otobüs sistemimiz yok. Bunun yanı sıra yani kampüs çevresindeki konaklama olanakları da çok kötü değil. Mesela ben özel bir yurtta kalıyorum. Kampüsün dışarısında ama kampüse yürüyerek ya fakülteye tam yaklaşık 25-30 dakika falan yani. Çevrede Kültür Mahallesi Reza'nın dediği gibi ama onların da arkadaşının da belirttiği gibi çok fazla konaklama seçeneği var. Yani biraz şu pandeminin de etkisiyle pahalandığını ben de düşünüyorum ama gene her bütçeye hitap edecek yerler bulmak mümkün Antalya'da.
Peki tercih döneminde genelde bizim için sosyal olanaklar ve çevre de çok önemli oluyor üniversitemizi seçerken. Siz okulunuzun kulüplerini yeterli buluyor musunuz? Düzenledikleri etkinlikler yeterli mi sizce?
Bence üniversite açısından çok fazla kulüp var. Zaten yanlış hatırlamıyorsam Eylül ayında okul açıldıktan birkaç hafta sonra bir sevgi yolumuz var. Orada işte bütün kulüpler standlarını açar, işte öğrenci toplamaya falan çalışır. Çok fazla kulüp var üniversite bünyesinde. Ama ben hiçbirine katılmadım. O yüzden bu konuda çok bir fikrim yok. Hani ne yaparlar, ne ederler. Bu çok büyük bir pişmanlığım. Gelecek öğrencilere hani bunu kesinlikle bir kulübe girsinler diyebilirim. Fakülte bünyesinde bir tane topluluğumuz var sadece. Onun da sadece okula ilk başladığımda tanışma kahvaltısına katılmıştım. <laughs> Onunla da ilgili çok bir bilgim yok. O yüzden burada biraz topu diğer arkadaşlara atacağım. <laughs> Rezan'la Kadir'e. Bu kadar.
Fakülte topluluğu sadece bir tane var. Onda etkinlikleri genel olarak böyle çok geniş değil açıkçası. Topluluğu çok fazla etkinlik düzenliyor. Sporda. Onun dışında 2-3 tane büyük topluluk var.
Onlardan memnunuz genel olarak. Yani topluluk açısından geniş bir üniversitemiz var.
Ben de çok fazla topluluğa üye değilim açıkçası ama birkaç etkinliğe katıldım. Mesela ya, üniversitede çok fazla topluluk var gerçekten. Yani okçuluktan tutun dalmaya kadar çok fazla topluluk seçenekleri var. Ben edebiyat topluluğuna falan katılmıştım. İşte böyle şiir falan konuşuyorduk. Birkaç defa akşamda toplantılarına falan gittim. Yani bazı topluluklar biraz daha pasif, bazıları biraz daha aktif çalışıyor. İşte mesela hukuk fakültesi öğrencileri için arabuluculuk topluluğu falan var. İşte bizim dekan hocamızla falan toplantılar yapmışlardı. Onlara katılmıştım. Bunun yanında tiyatro toplulukları güzel. Yani onlar bayağı aktif işliyor galiba. Zaten 3-4 tane var bildiğim kadarıyla. Yaratıcı sanatlar topluluğu falan filan var böyle. Ya üniversitenin topluluk imkanı çok fazla ama ben de Büşra gibi yani birinci sınıfta biraz tanıyayım, ikide biraz daha aktif oluruz gibi düşünüyordum. Derken 3 oldum şimdi okula gitmeden. <laughs> Biraz şanssızlık yaşandı. O nedenle ya arkadaşlara ben de öneririm. Böyle ilgili oldukları konularda fakülte toplulukları bazıları çok aktif, bazıları biraz daha pasif. Onların geliştirmesi lazım ama yine de üniversite o bakımdan nasıl diyeyim birçok olanağa sahip.
Biz hukuk fakültesi öğrencileri olarak genelde kitaplarla baya baya içli dışlıyız. Bu da kütüphaneye çok fazla ihtiyaç duymamızı sağlıyor. Siz okulunuzun kütüphanesini yeterli buluyor musunuz? Ayrıca çalışmanız için olanaklar var mı?
Bizim üniversitemizde bir merkezi kütüphane var. Merkezi kütüphanedeki kaynak açısından yani çok bir bilgim yok aslında. Çok kaynak olduğunu da görmedim. Bir de fakültemiz binasında var bir kütüphane ve çalışma salonu ya da okuma salonu, öyle bir ismi vardı. Yani iki ayrı ders çalışabileceğimiz yer var fakülte içerisinde de. Orada da pek kaynak olduğunu söyleyemeyeceğim. Kaynak bakımından sıkıntılı. Ama ders çalışacak yer kesinlikle bulunuyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Vize ve final dönemlerinde özellikle merkezi kütüphane tıp fakültesine çok yakın olduğu için hep tıpçılar oluyor ve yer bulmak çok zor oluyor. Ama yine de bulunuyor bir şekilde yani. Erkenden falan gitmek gerekiyor.
Yani ekleme yapılacak çok bir şey yok. Kütüphane kısmına iyice değindi bir arkadaşımız. Kadir'in eklemek isteyeceği bir şey varsa onu dinliyorum.
Kütüphaneye ben açıkça söylüyorum. Fakülte kütüphanesine, yani fakültenin içindeki kütüphaneye hiç gitmedim. Ama okuma salonunu birkaç defa kullandım. Orada yanlış hatırlamıyorsam bilgisayarlar falan vardı. Onları şöyle etkili kullanabiliyorsun. İşte hukukta veri tabanları oluyor böyle bazı örnek Yargıtay kararları falan incelemen gereken içtihatları falan. O veri tabanlarını falan aktif şekilde kullanabiliyorsun. O bakımdan iyi. Büşra'nın dediği gibi merkezi kütüphaneyi bir keresinde böyle sabah 7'de falan gidip yer bulmuştum vize zamanında. Orayı harbiden tıp fakültesi öğrencileri işgal ediyor. Orada çok kalabalık oluyor ama orası çalışmak amacıyla güzel bir yer. Eğer yer bulabilirseniz en azından geniş bir ortamı var. Rahat bir ortamı var.
Yani fakülte kütüphanesi biraz daha zenginleştirebilir ama sanki pandemi döneminde oraya da biraz katkı yapmaya sağladı, çalıştı hocalar. Yani birkaç defa birkaç hocamız bununla ilgili bize bir şeyler söylemişti derslerde. Şu son durumu nedir bilmiyorum ama okuldayken biraz yetersizdi açıkçası. Umarım gelişmiştir yani bizi kullanabiliriz umarım.
Teşekkürler. Peki Antalya'da öğrenci olmak nasıl bir duygu? Akdeniz hukuku tercih edecek öğrencileri nasıl bir ortam bekliyor?
Antalya'da öğrenci olmak bence çok güzel bir duygu. Dediğim gibi zaten çok güzel bir şehir. Üniversite olarak da işte ya zaten bir sene tam olarak görebildim üniversiteyi. Çok da bir şey söyleyemiyorum ama yani şenlikler vesaire olduğunu hatırlıyorum. İşte ünlü isimler konsere falan geliyor. Güzel ortam var kampüste. Tam böyle hani şey olur ya, kampüsün çimlerine yayılmak. Yani üniversite budur aslında falan gibi. Yani tam üniversitenin, yani Akdeniz Üniversitesi bunun karşılığı diyebilirim. Antalya'da gerçekten çok güzel bir şehir ama gelecek olanlara şunu söyleyebilirim. Hiçbir şey ertelemeden yapsınlar. Ben çok pişmanım bu konuda. Birinci sınıfta sonra yaparım. Zaten 4 yıl buradayım vesaire çok fazla söylemiştim. Ama şimdi 1,5 yıldır okula gidemiyorum. Doğru düzgün Antalya'yı da göremiyorum. Öyle yani çok güzel. Değerlendirildiği zaman çok güzel bir şehir Antalya.
Antalya'da öğrenci olmak bayağı güzel bir şey ya. Etkinlikler var, aktiviteler, çoğun yapacağınız çok şey var. Boş zamanı bulabilirsiniz. Antalya'nın tek sıkıntısı kışın yağmurları insanı yoruyor. Hatta bayağı yoruyor. Yağmur, yazın sıcağı yoruyor ama zaten öğrenci olduğumuz için yazın pek bizi ilgilendirmiyor. Onun dışında havası bayağı iyi. Aktiviteler çoğunlukta. Yılın her saati denize girme şansımız var. Konserlere girmiyorum bile. Yapacak çok şey var ya. Saymakla bitmez şu an.
Benim için ya Antalya benim memleketim biraz büyük hali sadece. Ben <laughs> Fethiye'li olduğum için yani o mesela yıl boyu denize burada da girebiliyorsun. Çok benim açıkçası şey yapmıyorum ama Antalya Fethiye'ye göre kıyaslayacak olursak çok güzel bir şehir. Yani imkan olarak mesela işte Devlet Opera Balesi falan var yani sanatla falan ilgilenen arkadaşlar için. Ben bir kere gitme fırsatı buldum. Okul kapandı. <laughs> Yo, birkaç defa daha gidecektim yoksa. Çok eğlenceli bir yer. Yani dedikleri gibi ya deniz olması çok etkiliyor ya. İşte oradaki sosyal çevreyi falan biraz daha farklılaştırıyor. İşte imkanların biraz daha farklı oluyor. Ya çok büyük bir şehir olması bir de kampüsün yeri de bundan çok müsait. İşte mesela stadyuma falan çok yakın. Yani kampüste bir öğrenci olsanız hemen 20 dakikada maç izlemeye gidebilirsiniz. Yani bilet fiyatları falan da uygun oluyordu bildiğim kadarıyla.
İşte dediğim gibi akvaryum var mesela. Dünyanın en büyük tünel akvaryumu bildiğim kadarıyla. 2 kere gittim ben ama üniversitedeyken hiç gitmedim. Öyle bir şey var. Memleket yakın olduğu için birkaç defa okulumla gelmiştim lisede falan. Ya böyle çok farklı imkanlar var. O nedenle Antalya'da öğrenci olmak çok güzel. Yani çok farklı şeyleri deneyebiliyorsunuz. İşte Rezan dediği gibi her ay bir konser, yani neredeyse her hafta farklı bir grubun konseri olabiliyor. Değerlendirebildiğiniz sürece yapmak mantıklı. Ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Büşra'ya katılıyorum. Birinci sınıftan sonra dersler biraz zorlaşıyor açıkçası <laughs> bence hukuk fakültesinde. Alan derslerine yoğunlaştıkça. O nedenle ne yapılacaksa birinci sınıfta yapılması mantıklı. İşte zaman geçmeden, ileride akademiye zaman ayırmadan biraz öğrencinin tadını çıkarmak gerekiyor bence.
Tercih dönemimizde okullar hakkında bazı beklentilerimiz olabiliyor ya da yerleştiğimiz zaman şu olsaydı daha güzel olurdu diyebiliyoruz. Sizin Akdeniz hukuka dair eksikliğini hissettim dediğiniz şeyler var mı?
Benim dersler açısından biraz var. Ya biz pratik dersleri yapıyoruz. Mesela bir konuyu teoride anlatıyor hoca. Daha sonra işte bunun pratiğini vesaire yapıyoruz. Ama bu genelde sınavlara 1-2 hafta kala falan oluyor. O yüzden biraz eksik olduğunu düşünüyorum bunun. Pratik çözmekten ziyade mesela dilekçe yazdırma gibi bir şeyi biz mezun olunca belki anca öğreneceğiz. Çünkü bunu sadece bir hocamız yaptı şimdiye kadar. Onu da pandemide yaptı. O yüzden hani ona da çok kimsenin katılma şansı olmadı. Bu açıdan biraz beklentimin altında kaldı açıkçası. Yani hani çok üstte bir beklentim yoktu. Çünkü zaten çok kalabalığız. Hani herkese bu konuda bir, nasıl söylesem, yani herkesi hoşnut etmek mümkün değildir tabii ki ama yine de biraz daha iyi olmasını beklerdim. İnsanlarla içli dışlı olması gerekir, ne bileyim konferanslar, seminerler, bu tarz şeylere katılabilmesi gerekir. Ama ben bunu çok fazla göremedim fakültemde. Yani topluluklar vesaire olmadığı için bunu ayarlayabilecek bir bünye yoktu yani okulda. Bunları söyleyebilirim şu an sadece.
Ben de şu an dediklerine aynen katılıyorum. Pratik derslerin sınavdan bir iki hafta önce oluyordu genelde. Onlarda da zaten mevcut fazla, alttan ders alanlar olduğu için yer bulamama şansımız vardı. O yüzden pratik derslerin eksikliğini hissetmiştik bayağı.
Ben de aynı fikirdeyim. Yani pratik derslerin az olmasının yanı sıra bir de bazen ya çok kalabalık olmasından kaynaklı verimsiz olabiliyor. Çok havasız oluyor amfinin içi. Yani mesela 3 soru çözdükten sonra 4.'de artık of puf bayılmalar falan başlıyor yani içeride neredeyse.
Bildiğimiz gibi ülkemizde bazı hukuk fakülteleri dönemlik, bazı hukuk fakülteleri yıllık sistemle çalışıyor. Sizin de fakülteniz yıllık sistem. Bunun avantajları ve dezavantajları neler?
Benim Mayıs sonu, Haziran gibi de finalleri oluyoruz ve o zamana kadar dersler çok fazla birikebiliyor eğer sistematik çalışan bir öğrenci değilseniz. Ama bunun dışında bence güzel bir şey. Yani sadece iki kez sınav dönemin oluyor. Stresi az oluyor. İşte diğer fakülteler böyle bakıyorsun, herkes bir harıl harıl ders çalışıyor. Sen biraz daha rahat oluyorsun, kafan rahat oluyor. O açıdan bence yıllık olması çok daha güzel.
Yıllık olması bence de daha avantajlı. Sınavlar zaten Ocak ayında başlıyor. Ocak ayına kadar boş vakit oluyor. Onun dışında her dönem ikişer tane sınava gireceğimiz her dersten. Yıl boyu iki tane sınava giriyoruz. O açıdan bayağı rahatlıyor insan. Çünkü her sınava girdiğimizde ayrı telaş oluyorduk. O açıdan yıllık, yıllık olması daha iyi.
Ya yıllık olmasının arkadaşların dediği gibi avantajları var ama ya dönemlik olsa da bilginin daha taze kalacağına inanıyorum ben. Belki dönemlik olsa o daha iyi olabilirdi. Çünkü işte Reza'nın dediği gibi Eylül'den Ocak'a kadar hiç çalışmıyorsun. Mesela Eylül'deki ilk şeylerden de belki çok sorulmuyor veya bir şeylerden biraz daha az soruluyor. İlla ki bir şeyler biraz da havada kalabiliyor. Ama ya dediğim gibi Büşra'nın dediği gibi sistemde çalışırsan böyle bir sorun olmaz ama illaki yani öğrencilikten kaynaklı biraz ihmal edebiliyoruz bazı konuları. Benim bazı konular <laughs> ihmal edilmiş durumda mesela. En azından kendi adıma konuşmam gerekirse. Dönemlik belki biraz daha bilgileri can tutabilir ama o rahatlık konusunda bence de ya yıllığın öyle bir avantajı var. Evet. Ben dönemlik de olsa belki daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum.
Peki Akdeniz Hukuk'ta yurt dışı olanakları neler?
Olanakları olarak Erasmus var. Dört ülkeye gitme seçeneğimiz var diye biliyorum. Yani çok başvuran olmuyor zaten. Başvuranlar da az bir İngilizce bilgisiyle gitme şansları çok yüksek. Sadece seçenek çok az. Yanlış hatırlamıyorsam Almanya, Fransa, Belçika ve Polonya olması lazım bu ülkeleri. Almanya ve Fransa zaten ek dil istiyor. İngilizcenin yanı sıra Almanca ve Fransızca istiyordu. O yüzden Polonya ve Belçika kalıyor geriye seçenek olarak. Yani hukuk isteyenler genelde zaten yurt dışını pek tercih etmiyor. Edecekler için de iki seçenek kalıyor.
Ben tam da Reza'nın dediği falan çünkü kendi ülkem mantıklı olduğu için açıkçası hiç Erasmus araştırmadım fakültedeyken. Birkaç hafta ya da ay kadar önce bir arkadaşım sınavlarına falan girdi. Dediği gibi çok üst düzey bir İngilizce gerekmiyor galiba o sınavı geçebilmek için ama bazı diğer şartları falan olabilir. Onları bilmiyorum. Sınavında geçmişti ama şu anki durumu ne bilmiyorum. Yani o aşamalardan pek bir bilgim yok ama şunu söyleyebilirim. Yani o Erasmus aşamalarındaki ilk sınav en azından çok aşırı zorlayıcı bir sınav değil. Yani arkadaşlar düşünüyorsa ortalama bir İngilizce seviyesiyle şanslarını deneyebilirler. Yani söyleyebileceklerim bu kadar bu konuyla ilgili.
O zaman ben sizden son olarak Akdeniz Hukuk'u tercih etmek isteyenlere söyleyebileceklerinizi ve tavsiyelerinizi almak istiyorum.
Büşra, seninle başlayalım yine.
Tamam. Akdeniz Hukuk tercih etmek isteyenlere bence yani güzel bir fakülte, güzel bir üniversite, çok güzel bir şehirdeyiz. Dersler açısından kesinlikle ya birçok ders, yani hocaları açısından söylüyorum bunu. Öğrenciye çok değer veriyor. Dersler açısından yani eğer çalışırsanız kolaylıkla geçebilirsiniz ama diğer fakültelere göre biraz daha zor olduğunu düşünüyorum. İşte dediğim gibi yani şimdiye kadar konuştuklarımızdan yola çıkarak sosyal açıdan birazcık asosyaliz diyebilirim aslında. Sosyal değiliz kesinlikle. Bunu söyleyebilirim. Başka da bir şey söyleyemeyeceğim şu an. Aklıma gelirse eklerim ama.
Tercih etmek isteyenler için sosyallik açısından bir dakika bile düşünmelerine gerek yok. Tercih edebilirler ama zorluk açısından gelmesinler. Bizim üniversitede zorlanırlar. Yani bir de şanslı olmaları, çoğu derste sınırda kalmamalar.
Ya ben şehri de fakülteyi de çok seviyorum açıkçası. Yani ilk başta hukuk, işte söylediğim gibi hukuk birinci tercihim olmasına rağmen çok memnunum. Okuduğum bölümden de çok memnunum. Evet, bazen sınavlarda zorlanabiliyoruz ama bu da yani olması gereken bir şey bence. Neticede hani hukuk çok basit bir şey değil. Günlük hayatta da öyle. Ama dediği gibi Reza'nın işte üniversitede biraz daha rahat olurum diyen bir insan için Akdeniz Hukuk zorlayıcı bir yer. Yani bölüm de zor, hocalar da bazen zorlayabiliyor. Bazı derslerde. Bazı dersler kolay olabiliyor açıkçası yani nispeten. En azından birinci sınıftaki bazı dersler adına bunu söyleyebilirim. İkinci sınıfta biraz daha zor her şey. Gelişmeden kaynaklı, artık ikinci sınıf olmaktan kaynaklı. Büşra'nın işte fakültede biraz, fakülte anlamında biraz asosyaliz. Yoksa bireysel anlamda çok sosyal olabilirsin Antalya'da. Bu çok rahat bir şey hatta. Her gün dışarıda olabilirsin mesela. Şehir o bakımdan rahat da bir şehir biraz. Bunun dışında ne söyleyebilirim? Yani fakülte güzel, kampüs de çok güzel. Ben çok memnunum yani. Çok olumsuz bir şey <laughs> söyleyemeyeceğim şu an. Biraz da az bulunduğum için belki Antalya'da. Bazı hocaları tam tanımadığım için. Onlar neticede benden bir sene daha fazla ders gördüler. Ama yani fakülteye gelenler çok pişman olmaz. Ya bence avantajları var fakültenin genel anlamda.
Ben şunu ekleyebilirim. Hani az önce asosyaliz derken yani işte söyledik ya konferans olmuyor, seminer olmuyor. Yani hukuk fakültesi öğrencisinin bu açıdan biraz daha etkin olması gerektiğini düşünüyorum. O açıdan asosyaliz. Yoksa dediğim gibi bir dönemde yanlış bilmiyorsam 250 öğrenci falan alınıyor. Yani asla kimse yalnız kalmaz bu fakülteye geldi. Üniversite bazında da zaten işte festivaller olsun, ne bileyim ünlülerin gelip konser vermesi olsun vesaire. O açıdan kesinlikle sosyal.
Bunun yanı sıra fakültenin kendi kırtasiyesi var. Bu bence çok önemli bir özellik. Yani bunu hiç bahsetmedik bundan ama oraya bırakıyor. Yani biz oraya pratik bıraktık, gidin alın çözün falan da olabiliyor. O bakımdan çok avantajlı. Yani bu küçük görünen ama çok büyük bir şey yani. Bazı dışarıda hukuk okuyan arkadaşlarım da var. Onlar arıyor yani mesela sürekli sende bu var mı, sende bu var mı gibisinden. Biz biraz daha rahat ulaşabiliyoruz. Bu önemli bir şey diye düşünüyorum ben. Bunu söyleyeyim arkadaşlara. Belki kafalarında böyle bir şey olan vardır.
O zaman bizim sorularımız şu an bitti. Eklemek istediğiniz bir şey varsa tekrar alabilirim. Yoksa ben sizlere kendi adıma, izleyenler adına ve kulübüm adına çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız, bilgilenmemize vesile olduğunuz için. Bu kadar.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel oldu bence. Ben biraz çok konuşmuş olabilirim. Özür diliyorum diğer arkadaşlardan. Bir karakter böyle yani. Çene başladı mı çok durmuyor. Umarım arkadaşlara yol gösterici olabilmişizdir.